Maymun var. Saldırgan. Herkese de saldırıyor. Maymun var. Maymun var bizim mahalle. Bakın. Bakın. Maymun var.
Sevgi Hanım'ı da çekelim.
Vallahi evimin bahçesinde oturuyordum. Her yerde kapalıydı. Atladı yukarıdan merdivenin üzerinden. Şeyden may, arkamdan saldırdı. İlk başta tepkim benim, ben zaten direkt saldırdı. Zaten fazla yürüyemiyorum, denge kaybım var. Ben ısırdığını hissettim. Elimin üzerine ısırdığını hissettim. Baş tarafımda da bilmiyorum o mu ısırdı gene yoksa şeyden mi düştü mü bir yere mi vurdum onu da bilmiyorum.
Komşular ambulans çağırmışlar.
Yani komşular ambulans çağırdılar.
Biz dışarıdan geldik çünkü.
Beraber işte bu hastaneye sevk ettiler. Burada da sağ olsunlar çok iyi baktılar, çok iyi tedavi ettiler. Vallahi şikayetçiyim. Sahibinden şikayetçiyim. Bu da benim şey raporum, adli tıp raporum.
Adli tıp raporu. Annem aynı zamanda kemoterapi alıyor hasta. Ee, ve komşusu da kendisine yardım ederken aynı şekilde maymun tarafından ısırıldı. Biz şikayetçiyiz. Yasal olarak yapılması gereken ne varsa lütfen. Ve bildiğim kadarıyla e, kişiler tespit edildi. E, basın sayesinde, sizler sayesinde evet kişilere ulaşılıp e, annemin e, sağlığının yerine gelmesini, mağduriyetinin giderilmesini istiyoruz. Bu bir suç olduğunu da biliyoruz hepimiz. E, sokaklarda fütursuzca o hayvanın gezmesine izin verenler suçlu. Hayvanı suçlamamız mümkün değil ama sanırım bir haftadır geziyormuş. Önce üst kattaki komşuların evini talan ettikten, çocuklarının üzerine geldikten sonra çocuklar korkuyla balkona kapatıyorlar. Balkondan aşağıya önce anneme saldırıyor. Annemi kurtarmak isteyen e, komşusuna da saldırıyor. O da şimdi başka bir devlet hastanesinde tedavi görüyor. Aynı şekilde kuduz aşısı olmak zorundalar. Tetanoz aşısı oldular. Ee, ve tedavisiyle nasıl etkileşime gireceğini bilmiyoruz. Şu an hem antibiyotik alıyor hem mecburen kuduz aşısını dört kez almak zorunda. Çünkü herhangi bir sıkıntı var mı onu tespit amacıyla. Ee, sadece ricamız sizden söylediğim üzere mağduriyetinin giderilmesi, başka hiçbir şey istemiyoruz. Çünkü ben annemin gerçekten sağlığına kavuşup kavuşmayacağını bile şu an bilmiyorum. Hepimiz aynı şekilde tedirginiz. Kardeşlerim yolda ve biz şehir dışına çıkmak üzereyken yoldan geri döndük haberi alır almaz. İlk hastaneye de e, komşularımızın sayesinde ambulans geldi, e, destek verdi. Sağlık çalışanlarına ve personele teşekkür ediyoruz hepsine.